Ee, evet herkese merhabalar. Ben Arc Darkteasers ve bu da benim YouTube kanalım. Sesi ayarlamayı unutarak girmişim. O yüzden girişteki bir iki X P alalım dediğim kısım, yani bir level mi iki level mi ne oynadığımız kısım ve tabii test etmek için şu elli level şeylerden tek yediğimiz kısım e, videoda yok. Hani o açıdan bir de buradaki sandığı açtım, içinden şey çıkmadı. Koloni dördü içindeki quest'ten devam ediyorum. Lan bu karakter kim? Yamuk yürüyorsun kardeşim. Bam bam. Abi taş devri şey e, Flintstone ailesi işte ya. Adını siz söyleyin. Çakmak taşlar. Türkçesini unuttum. Çok fazla dil var bende, o yüzden oluyor. Ha, buradasınız. Ee, seni tanıyamadım. Sen ben Solon Procurement Division Ee, ne olduğunu anlamadım ama Koloni dördün bir şeymiş işte. Birliğindenmiş. Procurement birliğindenmiş. Ha, ha, koloninin özgürleşmesine yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz hikayesi. Solon iyi biri gibi duruyor. Capture Card şu an yoruldu. Yani diyor ki bir saattir çalışıyorum yaklaşık o şeyden. Ondan dolayı pikselleşti. Kusura bakmayın. Yani bir otuz dakika çekim yapıp bir molaya sokarım bunu. Sonra Zelda'ya geç- geçerim buradan. Çünkü iç şeyi be, e, beni soğut fa- e, şeyi alarmı yanıyor biraz da. Bir banyo yapmam, duş almam lazım diyor. Uni canım. Hey. Banyoya gidiyorsan sen bana canım mı dedin? Rahatsız oldum lan.
Sadece unit yani sadece uni desen olmaz mı? Uniscom dedi yani öyle deyin siz. Unişko. Allah'ım çok iğrenç bir espri ya.
さっき戦った執政官。
それが？
あいつ、僕たちの執政官とよく似ている。
そりゃそっちにだっているだろ、執 政官くらい。
Bizim konsüle çok benziyor dedi. Haydi.
今似ていると言ったが訂正する。同じなんだ。
Aynı kişiydi diyor.
同 じってそうなのか？
Oha. Tahmin ediyordum gerçi ben.
僕たちのコロニーは敵対している。だが、それを統べる執政官が同じだとしたら。
だとしたら。
Aynı kişilerden emir alıyorsa iki taraf. Bu demektir ki hadi zeki çocuksun sen Esmer'im.
どうした？なんかあるな ら言えよ。
執政官 なんてあれ だろ？
Esmer ve kıvırcık bu çocuk benim bu arada.
どこにでもいるノポンみたいなもんじゃねえか？
Hani
どこにでもいるとは聞き捨てならないもん。
そうですもん。世界になくてはならない希少種ですもん。保護するべきですもん。
まあノポンはさておき、要するにむちゃ くちゃ怪し いってこと？
onların konuyla alakası yokmuş.
ああ、もしかしたら大きく関係している のかもしれない。
O adam çok şaşırtıcı, ciddi oranda rahatsız edici şekilde şaşırtıcıydı diyor.
関係って何？
戦わなくてはならない。僕たちの運命に。
Kaderlerimizi onlar belirliyor. Bizim kaderimizi onlar belirliyor diyor. Tabii ki. Fa- ka- savaşmak zorunda bırakılmış olabiliriz de getirdi.
女王はまさかそれも一緒とか？
君たちの女王はどんな人だった？
Kahoot yani şeyler mi acaba
一度だけ見たことあるかな。なあ。
diyor.
ああ、成人の儀の時だったな。銀色の長い髪。
あと羽が綺麗で威厳に満ちた人だった。
羽？
Yani krallar ayrı, ona eminiz.
ユ ーニのような。私よりもっと白くて輝いてた。
Onunkiler daha parlak beyazdı diyor.
私たち の女王様は奥ゆかしくて気品がある感じの人。耳がね、とっても長いの。このくらい。
ふーん。女王についちゃどうやら違うようだね。
Evet.
執政官って女王の部下みたいな存在だろ。
キャッスルの、つまりは女王の意向を各コロニーに 伝え、管理、評定をするのが執政官だ。
Konsüller kraliçelerin hizmetkarları değil miydi diyor.
何？女王に事情を伝えればもしかしたら理解してくれるかもって？
まあな。
Sanırım aklında bir fikir var diyor şeyle ilgili.
望みは 薄い だろうな。
そうか。
Esmerimle.
女王は全 てのものの上に立つ存在だ。
Ne diyorsun?
俺たちのことなんて気に もし ないってか。
Çok ciddi bir yer kaplıyorlar.
執政官と同じかもしれないという意味だ。
え？
Belki de aynı olmaları düşmanımız olmasından ötürüdür diyor.
そしてその執政官はメビウスになった。
Mobius oldu.
こうも言える。
Evet.
メ ビウスが執政官だった。
Konsül Mobius oldu. Yani Mobius'lar konsüller mi?
ただでさえ異常なこの状況、下手な希望は持たない方がいい。
Orada baskılayarak izledi yani. İlginç. İlginç, ilginç, ilginç. Uyumadan önce düşünmek için çok tehlikeli <laughs> şeyler. Kafayı mı yemek istiyorsunuz oğlum siz? İki yaratık kesmeye çıkmıştık ya. Biz yaşam enerjimizi doğal seviyoruz. Bitkilerden alıyoruz kardeşim. Aha.
そうですか。
Melia.
コロニーフォーが。これより全ての事象よりウロボロスの抹殺を優先します。全コロニーに伝達を。
Ouroboros'u ne pahasına olursa olsun yok edin diyerek emir verdi Melia. Ama aklına girdiklerini düşünüyorum. Melia böyle bir kötü insan olacağını.
ウロボ ロスはこの世 にあってはならぬもの。
İşte Nia. Nia.
その存在を塵一つ残さず消し去りなさい。
Sono Zonzaivo. Ouroboros'un varlığı çok büyük tehdit. Ne pahasına olursa olsun onu ortadan kaldırın. Yani anladık ki e, götümüz sıkıştı. İçimden aslında Stalker ge- oynamak geçiyor ama Stalker da bin dört yüz doksan lira olunca eh dedi.
記録しておかないとな。
Bir save almak isteyebilirsin dedi.
コロ ニーフォーでの戦いを私たちは生き延びた。そして執政官がメビウスであることを知った。これまでの当たり前が次々と崩れていく。
Şeyin günlüğü.
与えられ た道を疑いもなく、ただ歩いてきただけ の 私たち。
Mia'nın günlüğü. Her şey özet geçiyor.
見つけたい。これからの私たちを、私たち の道を。
Oyun bu arada handheld'de böyle gözükmüyor. Haberiniz olsun hani. Ve tamamen capture kartımdan kaynaklı. O arka plandaki bulanıklıklar falan böyle kötü değil ya da ışıklandırmalar. Capture kartım şu an artık beni bırak yeter, ölmek istiyorum, rahat bırak beni diyerek bağırdığı için videoda sekiz dakika olmuş ya, bir bekle ya. Bu kadar da hızlı pes etme. Hele Xenoblade'de yapma bunu bana ya. Her seferinde Xenoblade'e denk getiriyorsun ama bu yorgunluğunu sen.
Bu sepya efektinden ötürü bulanıklaştı oyun.
隊をみっつ に分けて主 力は迂回。初手次第じゃ交代だって。臆病者かよ。
なんて言った。
はあ？
お前今なんて言った。僕のどこが臆病だ。これはれっきとした作戦だ。それを離せ。
よせよタイオン。
コロニーサーティーンは未知のコロニーだ。データも揃ってない。
慎重すぎんだよお前は。まだるっこしいって言ってんだ。見ろあれを。今食わなきゃいつ食える。時間がねえんだよ俺たちには。
それは。
なあタイオンよ、俺たちは黒金のラムダだぞ。イスルギ軍務長率いるコロニーだぞ。名も馳せていないコロニーなんざ脇腹からつけば一撃だ。違うか？要は勢いだ。度胸なんだよ大事なのは。
Büyük oynayıp büyük kazanmamız lazım. İyi demiş. Taiyon'un yöneticiliğini reddetmişler. Of.
なるほどね。
Adam yine lider değil ki.
陽動部隊が敵を引きつけて、本隊は地勢的に防備が手薄になっている側面から進撃。
Ha İblis.
これがベストというわけね、タイオン。
あ、はい、そうです。
Kız Oni ya. Biz oyun, bu oyunda Oni'yi ilk kez görüyorum.
そっか。
Hangi sınıf acaba bu?
あなたがそう言うのなら決めましょう。ね、イスルギ。
うん。君が良しとするなら異論はない。
Ha robot.
いいな、タイオン。
Mekon.
あ、はい。
軍務長、作戦課長、そろそろキャッスルから新しい執政官がお見えになる時間です。
Umuç Commander.
わかった。すぐ行く。
あら、もうそんな時間？
Taion mantıklı bir hamle yapıyor ama işte eleştirildiği için
ナミ、まだそんなものを使っているのか？
まだとは失礼ね、イスルギ。
o dandik el aletini niye kullanıyorsun halen diyor.
機械式 のこれの方 が瞳の時計よりよっぽど正確よ。
Elleri de elmastan bunun.
黒い霧にも影響を受けないし。ね、タイオン。
Black Fog'da çalışmaya devam ediyor diyor.
あ、はい。
Mantıklı. Taiyon'a yavşıyor ya. İlginç.
何も見えない。小隊長、どこですか？小隊長！
Albay neredesiniz? Birbirimizi görmüyoruz derken. Ha, Noah. Ama günümüz Noah değil galiba bu. Double Sword. Ah, istiyorum. Harakiri. Bırak kendini öldürsün Noah ya. Başkanım salın öldürsün kendini. Noah'nın kask giymesi iyiymiş ya. Taion trip atabilir yani Noah'a aslında. Bunu eğer Noah'nın yaptığını öğrenirse.
南の地下水脈から外に出られます。君たちはそこへ。
ナミさんは？
私たちはここで敵軍を阻みます。
バカなこと言わないでください。無駄死にです。
タイオン。
ナミさん。
君たちには未来がある。成人となるその日まで ど うか生き 延びて。
Gelecek için bir umudun var.
これを。
Lütfen yaşa deyip onu
こ、これはそんな、ダメです、ナミさん。
いい、生き延びるのよ、タイオン。必ず生きてコロニーに。
Ma ha- hanımım diyor yani. Şey anlamda. E, patroniçe gibi hani.
タイオン何してる、急げ。
Üstü olarak rütbelisi.
でもタイオン、ナミさん、
Ya da işte derebeylerinde olur ya. E, derebeyinin karısına hanımım derler.
ナ ミさん、ナミさん。
Ma adam yani. De İngilizce'deki kısaltmalar çok tuhaf satıyor insan.
瞳に頼りすぎなんだよ、奴は。
Ah.
だからああいうことになる。
不運に尽きる。策は正しかった。黒い霧さえ出なければ。
肌感だよ、肌感。目は前にしかついていねえ。だから遅れる。音、大気、呼吸、そ ういうもんを感じ取れりゃ瞳は必要ねえ。
Madem şanssızlıktı, Kay niye kaybetti diyor.
その割にはあっけなく引き下がってきたじゃないか。そこは棚上げかい？
Hı, kuyruğunuzu bacağınızın arasına sıkıştırıp kaçıp gidin zaten siz anca diyor.
棚 上げは良くないんだな。
はあ、俺はやられちゃいねえぜ。制限時間いっぱい奴 らと 遊んで来ただけだ。
Hala nefes alıyorum değil mi diyor. Bu kaçmıştı ya ilk fight'tan.
言い訳は何とでも立ちます。
Aa, Medusa.
どういう意味だよ。
あの、お取り込み中、ちょっといいかな。
Kim lan? Minyon.
次は僕一人で行こうと思うんだけど。
Belki de bir sonraki sefere benim gitmem gerekir diyor.
ダ メかな。
直接その瞳で見たいってか？
まあね。おまけにコロニーラムダはイスルギだろ。そっちでも面白そうなことあるしね。ね、いいよね、みんな。
Ha, bu şey gibi giysisinden anlaşılıyor. İki boynuzlu ya. İşte palyaço gibi bir giysisi vardı. Diğerinin Medusa gibi vardı işte. Bir tane koçbaşı gibi olan var. Falan. Her bir karakterin Moebius'una göndermesi var demek. Çekiçle falan gelir. Çünkü hep böyle soytarı karakter düşününce çekiç kara- koyuyorlar biraz da. Geç geç, buralar çok önemli şeyler anlatmayacak zaten. Günaydınlar. Günaydınlar. Artık konsile çalışmıyor zaten Etel. Etel'e harcamadıklarına sevindim ya. Şu hikayede Etel iyi karakterlerden. İyi ki boşa gitmedi. Bizim başkentimiz gibi oldu. Biraz da şey, Ouroboros başkenti.
コロニーフォーのみんなも現状を受け入れつつある。
Girip girmeyeceğime bir bakayım.
昨日の今日だ っ てのにた くましいよな。
on yedi dakika olmuş. Ben bu videoyu otuz dakika tutacağım. Yani bu cutscene'den sonra pek bir şey göstermeden kesmem gerekecek.
さすがエセ ルのコロニーだぜ。
Yapacak bir şey yok. Evet.
よく眠れたか？
ああ、ぐっすりと。部屋ありがとう。
Bolca uyumuşsunuzdur umarım.
わざわざ開けてくれたんだろ。
Odalar için çok teşekkür ederim.
気 にするな。軍務長と俺からの気持ちだ。
Çok da kasma. Önemli şey değil diyor.
瞳の日時計。半信半疑だったんだ。で、試しにさっき外のホッグスを飼ってみた。
どうだった？
なんにもなしだ。日時計も出なきゃ粒子も立ち上らない。
Evet, evet, Flame Cloak'ları kapadık ya bunların.
現 実なん だな。
ああ、俺たちも最初は戸惑ったよ。
それにはみんな感謝している。土くれの日時計は効率悪くってな。日々命の残りを気にしなきゃならなかった。
土くれってエーセルは白金じゃなかったのか？俺たちが助けられた時すでに。
まあ、いろいろとな。
Ya luzlamış ete.
カ ムナビって知ってるか？グレンのカムナビ。
Karşı tarafın iyi Titan'la.
アグヌスきっての戦人。
Oo, Meka'yla gelmiş.
エセル軍務庁の公的種だ。
知ってる。
Tabii doğru, bunların da yapay mekaları vardı normalde.
アグヌ スで並ぶものなしと言われるほどの槍術と鉄 巨 神の使い手。
Sadece liderlerin kullandığı. Biraz da şey, samuray kılıçları gibi düşünün. Kılıçlar normalde e, Japon kültüründe çok nadir şeyler.
そっか。エセ ルの好 敵手だったんだ。
Üret, bir dönem bu en azından e, şey öncesi, Meiji dönemi öncesi samuraylar kılıçları kullananlar ve kime verileceğini seçenlermiş.
俺たちは何度も何度 もカムナビと戦った。俺たちも奴らも多くが傷ついた。
İşte burada da liderler samuray gibi kimin mecha kullanacağını seçmiş.
ある時、奴 の鉄巨神の膝関 節がいっちまった。
Anladım anladım. Yani aslında teoride yenmiş. Mızraklı Double Sword. Şu Double Sword mecha'yı bana verseler keşke.
おかだ、整備不良かなんかだろう。軍務庁の勝利は目の前だった。
Tam bunu yaparken birisi saldırdı değil mi? Lose almasının sebebi o.
しかし、
他人の昔話を勝手にするのは好き になれな いぞ、ボレアリス。
Ne? Rakibi yendiği için mi lose'lamış?
軍務長、す、すいません、つい。
Ha, merhamet ettiği için rütbesi düşürülmüş
冗談だ。
エセル。
bölgenin.
いわゆる不祥事ってやつさ。私はキャッスルに白金を剥奪され、土くれとなったんだ。
dört levele.
見ろ。
Abi poşet seviyeye düşürmüşler bunları. Poşet elo'ya düşmüşler.
最下級となっても皆、この私に付き従ってくれる。明日の命も定かではないというのに。
Ya bunlar şey yapmasaymış eğlenecekmiş.
故に私は勝たねばな らない。
Bunların hepsi ölecekmiş çoktan.
カムナビに。
え、でも、もう。
命の日時計の束縛は確かになくなった。だが、それとこれとは違う。
何が違うんだ？
Bizi yaşam sa- saatinden, alev saatinden kurtardığın için çok teşekkür ederiz diyor.
意地、誇り、願い、喜び。言葉にするのは難しいが、つまりはそういうことだ。私の残り時間は限られている。それを兵たちは理解してくれている。私は、いだ、私たちにとっては、カムナビとの再戦が全てなのさ。それが、残り少ないこの命の使い方だ。
命の使い方。
なるほど。心情的には理解できなくもない。
そうなのか？
理解したわけじゃない。できなくもないと言っただけだ。
さてと、無駄話はこのくらいにしておこう。昨夜の話では、君たちの目的の場所は体験の大地だったな。
ああ。
ついてこい。
Bir dakika benimle gelir misin dedi. Come along. Hmm. Lieutenant. Yarbay mı oluyordu Lieutenant? Ya çavuş ya da ve yarbay. Gerçi çavuş değil. Sergeant galiba şeydi bu arada. Erdi direkt. No. Konu dördün konsey odası ha.
ここが大剣の大地だ。まあ、これ自体は誰でも知っているものだが、ここに行き着くにはいくつかのルートがある。北のルートと南のルート、そして大 海 の渦を突っ切る中央ルート。
Yukarı ya da aşağı.
中央 行けるのか。
Denizden vortex var diye geçemeyiz diyor mu?
行けた者 はいない。
なんだ。
Ha, hiç kimse yapmadı. Biz yapacağız. Merak etme.
海上からだろうと空中からだろうと、渦に近づいたものは全てバラバラにされてしまう。
Gemiyle geçememişler. Biz bok yaparız bunu yalnız. Baksana. Birisi filosunu kaybetmiş harbiden.
波や 風の類とは違う何らかの力がここには働いている。
Tuhaf.
よって 消去法で言って このふたつ、北と南だが、北はおすすめはしない。
Gizemli güçler orada e, şey yapıyor diyor. Yani buradan geçmek imkansız.
理 由は？
O zaman ya kuzeye gideceğiz.
道が険しく、アグヌスの本拠地であるキャッスルもある。通り抜けることすら難しいだろ
Agnus Castle varmış aşağıda.
太陽正しかったね。
当然だ。
う。加えて君たちはウロボロス。相対したコロニーに私たちのようなことが起きないとも限らない。
確実に起きるだろうな。
Ne yani bu koloniyle olduğu gibi o koloniyle de aynı fight atmak zorunda kalabiliriz diyor.
南な らば比 較的戦 線が安定してい る。このルートで進んだとしてもにかげつもあればたどり着けるだろう。
にかげつ。
ただ
ただ、何ですか？
たどり着けたとしても、そのシティか、それがここにあるという話、にわ かには信じがたい。
Kılıcın olduğu yere yani şehre ulaşırsanız bir şekilde
というと？
以前このエ リアに進軍したことがあるのだが、何もなかった。
bu süreyi kısaltabilirlermiş.
あの大剣が大地に突き立っていただけだ。もっと もシティという言葉自体が何を指すかにもよるが、人かもしれんし物かもしれん。
Şeyin olmadığı bir yeri saplanmış.
ゲルニカの言い方だとなんかコロニーっぽくなかった？
お、俺は物っぽ く聞こえたぜ。
Burada bir şehir mi var acaba? Evet yani.
それでも目指すか、この地を。
ああ、それが目的だからね。俺たちが生きるために。
Cidden kılıca mı gidiyoruz? Yaşamak için tek seçeneğimiz mi? Acaba?
ならば何も言うまい。ボレ アリス、
O zaman söyleyecek başka bir şey yok.
はい。
彼らの旅立ちに際してできる限りのことをしてやってくれ。
Bolearis.
もちろんです。
ここの施設は 自由に使ってくれて構わない。
Ha, onlar yakında ayrılacak. Onlara yar- yapabildiği kadar yardımda bulun diyor.
英気を養ってくれ。
Burrito.
ミオちゃん。
大丈夫。エセルも言ってたでしょ。施設は自由に使って構わないって。食べなきゃ力出ないよ。
でも。
堂々としてよ。ね。
うう。
おい。
これは。
俺の親友のものだ。一年前まで身につけていた。
Geçen yıla kadar hep bunu giyiyormuş arkadaşı. Ay.
ああ、死んだよ。コロニープシーとの戦いで、お前 らに殺された。
Koloni Say'a karşı savaşırken öldü.
ここを撃 ち抜かれて、
Tamam, ırkçılık yapma.
ど真ん中だ。
違うよ、私たちはコロニー軍。ミオちゃん。
私でよければいつでも撃って。それであなたの気が済むなら。
言うじゃないか。なんだ、あとちょっとじゃねえか。なら命惜しかねえよな。今日死ぬのも三月後に死ぬのも大差ないってか。せいぜい毒盛られないように気をつけな。
Vaktin geçmeden
ひどいよ、あんな言い方。
ö- şey zehirlenmezsen iyidir diyor.
セ ナ、いいの。彼の親友ではない誰かに私たちは同じことしてきたんだから。
仕方ないよ。
Ya, haklı.
そ うしなかったら、私たちだって。
Başkalarını öldürdük ama sonuçta ar- onlar şey arkadaşını öldürmemiş olabiliriz ama başkalarını öldürdük diyor.
仕方ない。これまでそれが当たり前だった。でももう違う。でしょ？
うん。
この力、役立てたいんだ。今は理解されなくても。
え？
サービスさ。遠慮なく食ってくれ。
あ。
俺らのコロニー 土くれだろ。
Arkadaşlarınıza yardımcı olun diyor.
結構ヤバかったんだ。おかげで助かったよ。
Ha, bizi hayatta tutmaya yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz.
それに選べるようになった。
Yani bize bir tercih fırsatı verdiniz.
戦わないって選択を。もう誰の命も奪わなくて済む。
Savaşmama fırsatı.
ずっとそれ願ってた。
Ha, minnettarım. Yani sonuçta yaşamaya daha fazla fırsatımız olacak diyor.
あんたらのおかげだ。あり がとな。
İki ucu boklu değnek, mantıklı söylüyor. Bir taraftan haklılar da. Yani sonuçta arkadaşlarını öldürdüler. Bu kısa cümleler özet geçiyor konuları falan ya. Çok ciddiye almıyorum. Onları iyi olduğumuza ikna etmemiz gerek moduna girdi. Anladım. Tamam yani özet geçiyor. <laughs> İşte muhtemelen zaten hala büyük selamlık yapmışsınız. Yuh ya. Böyle Junior la- şey yapacak utanmasa. Taiyo'nun gözlerinin içine düşecek öyle diyeyim. Bakayım. yirmi dokuz otuz. Okey. Özetle buradan devam edeceğim. İkinci bir bölüm çeker miyim bugün? Olabilir aslında. Çekebilir miyim? Capture Card bir mola versin. O zaman kendinize iyi bakın.